Arkadaşlar hepinize yeniden merhabalar. Öncelikli olarak kanalıma hoş geldiniz. Ee, bir süredir köyümüze yoğun bir şekilde kar yağıyor. Biz de elimizden geldiği kadar hem karla mücadele ettik hem de sizler için çekimler yaptık. Yani güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın diyelim ve videomuza geçelim isterseniz. E Şükret amca ne diyorsun? Adam akıllı kar yağdı sonunda.
Adam akıllıdan biraz daha fazla.
Değil mi? Yağmadı yağmadı da.
Şuraya bak ya. Arkadaş nereye gidiyor?
Sanamadım.
Böyle giderse biraz daha yağacak sanki.
Şu an bir metreyi geçti değil mi rahat?
Geçti, çok geçti. İki günde yarım metreden fazla yağmış.
Şimdi şu diğer tarafa öğrenci servisinin yolunu açacağız Şükret amca.
Şöyle belki gitti o tarafa.
Yok gitmemiş. Oradan aşağıdan ineriz.
Ya bu işlere bak.
Ulan <laughs> eşek sıpalar ya. Sabahtan akşama kadar oynuyorlar birbirleriyle.
Hadi şey kendine doğru çevirip de öyle gitsene.
Şükret amca dün denedim.
Kurtarmıyor mu?
Ne oldu değil mi? Gittim gittim gittim.
Muhtar öyle açıyordu.
Şimdi sulu kar ya şuraya birikiyor. Burada sıkışıyor kalıyor.
He.
Motorda gitmiyor. Şu an önlerde de zincir var. Bak önlere de sardım. Şuraya baksana Şükret abi.
Hadi. Bunu kara katabilirsin. Hadi fırsat.
<laughs> Ana nereye girdi?
<laughs> Geliyor gömüldü.
<laughs> Lan manyak. Şu an arkasını aldık. Şimdi sulu ya toplanıyor atmıyor işte. Yanlarda da kar birikintisi fazla. Öylece kalıyor arkasında şu an. Şimdi bunu kafadan gidecek olsak bu karı full buraya tepiyor. Sıkışıyor burada.
Muhtar dediğin doğru.
Ama güzel açıyoruz bence. Ha, bir iz rahat, araba sığar. Şurada o kadar dar ki yani olsa bile atabileceğim bir yer yok. Mecbur toplayıp götüreceğim bir yere kadar.
Evet. Bayağı bak önüne götürüyor.
Vallahi motorun maşallahı var. Ben bu kadar beklemiyordum performans. Şu an bildiğin dozer gibi götürüyoruz. Bak ta şuraya kadar gidiyor önü.
dört metre rahat var yani şu an. Karın sürüklediği. Sanki çığ gidiyorlar yani.
<laughs> Harbiden ha.
Bunu da buraya tep.
Bunu da buraya tepiyoruz. Hop. Müthiş. Şu an arkamızdaki kar miktarı altı metreküp var bence rahat. Vallahi Alper biraz yorduk seni, kusura bak.
Yok yok Fatih Bey.
<laughs> Kameramanlık daha zor şu an, düşündüm.
Evet.
Kanaldaki izleyiciler sana minnettar bu çabandan ötürü. Bir TikTok'tan takip etsinler değil mi seni?
Evet, TikTok'tan takip etsinler, evet.
Arada böyle neydi TikTok hesabın koyarız gerçi alta.
Alper Torun sekiz.
Güzel videoları var arkadaşlar. TikTok kullanan arkadaşlara sesleniyorum. Takip etsinler kardeşimizi. Bu arada benim adıma da TikTok'ta hesaplar açılmış.
Aynen ya, Fatih Kaya yazdığın zaman sen çıkıyorsun.
<laughs> Arkadaşlar benim TikTok hesabım yok. <laughs> Bakıyorum benim adıma <laughs> hesaplar açılmış, yazmışlar. Abone olun arkadaşlar. Gerçek hesaptır. Ben şaşırdım yani. TikTok kullanmıyorum.
Sana zaten çok selamları var. Zaten TikTok'tan yazanlar çok.
Aleykümselam. Hepsine buradan sevgilerimi gönderiyorum.
Evet, şimdi canavarın karnını doyurmamız lazım. Bayağı bir acıkmış. Of. <laughs> Şuraya bak ya. Bu nedir böyle? Şuraya bak. Bakın benim boyumda şu an arkadaki birikinti. <laughs> Ulan vallahi maşallah var traktörün. Lan! Lan kaybolun buradan. Kaybol. <laughs> Şuna baksana.
Bunlar çıkabilir ama
Harbiden bunları da bindirelim. Eşek. Eşekler. Evet arkadaşlar, karşınızda modifiyeli haliyle yeni Zanga G T duruyor. Ee, geçen Şükret amcamın aklına şey geldi. Normalde bu tahta kısmı düzdü. Arkada oturanlar ön tarafı göremiyordu. Onun için böyle e, basamak haline getirdik. Böyle <laughs> sürüş zevki daha da bir katlandı. Aynı şekilde geceleri bindiğimiz için arabalar falan geçerken bizi fark etmesi için bir e, ışıklandırma yaptık. İçinde şöyle matkaplarda kullanılan şarjlı batarya var. Şurada küçük bir mekanizması var. İki tane ampulü seri bağlayarak bu on beş voltluk bataryayı on iki volta düşürüp bildiğiniz şerit ledler çektim işte yan taraflara. Şu kapağını kapatalım. Aynı şekilde önde de şu açma kapaması hemen şurada düğmesi. Bir tane farımız var. Bir de kornamız var. <laughs> Şekilli oldu yani. O korna da motosikleti kornası arkadaşlar. Kışın bilmediğim için söküp buna taktım şimdilik. Hadi biniyor muyuz? Geliyor. G T geliyor. Çok fena yol tutuyor yalnız. Çıkın yoldan. <laughs> Şu korna işi komedi oldu ya.
Harbi burası daha korkunç.
Değil mi?
Yavrumun geliyor.
Aman düşmüyor.
Hayır korkma. Karşında ehliyetli şoför var.
<laughs> Az önce ne oldu? Ben en son havada uçuyordum.
Kim yok dedi lan? <laughs>
<laughs> Biz buraya boşuna yazmadık dikkat ölüm tehlikesi diye.
Nereye takıldık lan?
Bilmiyorum, burada bir şey. Burada bir şeye saplandık ama anlamadım.
Yumuşak zemine saplandık.
Ben resmen uçtum üstünüzden, biliyor musun?
Şey.
Evet, hakkın rahmetine kavuştu. Cana geleceğe mala gelsin. Allah. Şu gidon <laughs> gidon kırıldı ya.
Ne? He?
Gidon kırılmış diyorum, çatlamış şuradan. Neyse onu kaynak ederiz ya, o bir şey değil.
Ya buraya yamuldu, burası çok yamuldu.
Yamuldu, şurada çatlamış, onu da kaynak edeceğiz. Yaparız ya. Haydi yeni görev çıktı.
Ne ya?
Yalçın amca aradı. O yem getirmiş de zincirleri yokmuş, onların kapıyı inecekmiş. O romorku indireceğiz. Acaba indirebilecek miyiz biz de? Alper yanaştırayım. Şu tesviye küreğini açalım da. Tamam. Gerçi yüz çuval diyordun. yüz çuval ne yapar? beş ton yapar. Traktörü ne hale sokmuş ya. Alper! Nasıl? Çok benziyor değil mi benimkine? Oğlum portatif o egzoz. Rüzgarın yönüne göre yön değiştiriyor. Sen bunu gelsene bir ileri gel. Buradan kalkmaz ki bu. Mümkünatı yok. Batış! Yavaş gel, traktör geliyor. Ya.
Hadi bismillah. Vallahi hiçbir şey göremiyorum. Ya burası böyle gözüktüğüne bakmayın arkadaşlar. Bayağı eğimli. İşte avantajı biraz sulanmış ya kar. Zincirler falan iyice oturuyor yere. Öyle tutundu indirdik. Yoksa biraz zor indirirdik bunu. Arkadaşlar şimdi kepçeye geçiş yaptık. Tesviye küreğiyle giremediğimiz noktaları kepçeyle temizleyeceğim son olarak.
Ey maşallah be. Aldık arkamıza dağ birikintisini götürüyoruz. Vallahi hiçbir şey göremiyorum ha.
Nasılsın, ne yapıyorsun? Ey! Ne kadar kar yağmış sizin kapının önüne böyle ya.
Oho.
Buraya gidelim de basayım da geriye. Bu işi yapıyorsun abi. Alalım mı sana da bir traktör, ne dersin? Oho, vites de atıyoruz. İleri ver abi vitesi. Aynen. Yola gir şimdi. Görüşürüz abi. Arkadaşlar, Yılmaz abi de köyümüzün sevilen isimlerinden biri. E, yolunu açmışken böyle makinalara falan bayağı bir ilgisi var. <laughs> Ufak bir antrenman yapalım dedik. Aynı zamanda doğaya falan da bayağı ilgili. E, yolu ana yolun kenarına yakın olduğu için e, bazı günler gezip insan diyemeyeceğimiz tiplerin attıkları çöpleri temizleyen kıymetli bir abimiz.
Yolunu da temizledik. Kalan yerlerden devam edelim şimdi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yani iki gündür aralıksız karla mücadele ediyoruz. Ee, elimizden geldiği kadar köydeki yolları vesaire temizlemeye çalıştık. Bir beğeniyi çok görmezsinizdir diye düşünüyorum. Kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Neyse artık arkadaşlar, başka videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.